Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra yine bir YouTube videosuyla sizlerle beraberiz. Çok yoğun bir çalışma temposu içindeydim. Hem normal benim standart işim gereği hem de Instagram'daki yakaladığım hızlı ivme dolayısıyla biraz oraya yöneldim ve YouTube videolarına ara vermek zorunda kaldım. Ama inşallah bundan sonra bomba gibi videolarla sizlerle birlikte olacağız. Gerek kamp gerekse ürün tanıtımı olarak yeniden videolarda buluşmaya devam edeceğiz. Bugün yanımda Sönmez Outdoor'dan aldığım şişme bir çadır var. Birlikte onu inceleyelim istedim. Artıları, eksileri nelerdir? Çadırın konforu ne derece? Alınır mı, alınmaz mı? Bildiğiniz gibi bende i20 bir araç var, binek bir araç. Bu çadırın genelde şişme ve şişme oluşundan dolayı ağır ve çok yer kapladığından dolayı binek aracı olan arkadaşlar biraz soğuk bakıyor bu işe. Bu bendeki Bushcraft modeli Air Bushcraft olarak geçiyor. Ve ben bunu i20 binek aracımda taşıyabiliyorum. Evet, yer kaplıyor doğru ama konforlu bir çadır, geniş bir kullanım alanına sahip, rahat bir çadır olduğu için tercih ettim, denemek istedim. Alacak olan, bunu almayı düşünen arkadaşlar varsa onlara da işte dilimin döndüğünce birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Bakalım şimdi hep birlikte bunu bir kuralım. Sonrasında detaylara geçeriz. Tüm standart çadırlarda olduğu gibi bu çadırı da kurarken düzgün bir zemin bulmaya gayret edelim. Bu bizim konforumuz için önemli bir nokta. Çadır bu şekilde kalın bir muhafaza kabı içinde geliyor. Hem çadırımız zarar görmemiş oluyor hem de taşımasını kolaylaştırıyor bir şekilde. Çadırımızı açtığımızda içinden bir çadır altlığı, tabanlık çıkıyor. Öncelikle bunu seriyoruz ki çadırımız temiz kalsın. Şöyle bir ambalajda da gayet sağlam çadır kazıkları geliyor birlikte ve içinde gerdirme ipleri de mevcut.
Evet, çadırımız bu şekilde. Şimdi önce bir taban matını serelim. Üstüne çadırımızı kuralım. Çadırın taban yan kısımlarına eklenmiş tutamaklar var. Bu çok güzel bir detay. Çadır biraz ağır olduğu için istediğiniz yere çekerek taşıyabilirsiniz. Yanınızda bir arkadaşınız da varsa şöyle karşılıklı tutarak, burada da var aynı tutamaklardan, çadırınızı rahatça konumlandırabilirsiniz. Çadırınızı alırken yanında bir tane de bu şekilde büyük boy bir pompa veriyorlar size. Çadırın sağ alt köşesinde şöyle bir dolum haznesi var. Bunu biraz daha yakından göstereceğim size. Çadırın dediğim gibi sağ alt köşesinde şöyle bir hava basınç dolum haznesi var. Burada minimum 0,6 bar, yani 0,9 PSI, maksimum 8 bar, 12 PSI. Pompanın üzerinde bir basınç göstergesi var. Oradan kontrol ederek şişkinliğini ayarlayabilirsiniz. Şurada bir detay var. Çadırı indireceğiniz zaman şu klipse basıyorsunuz. Çadır anında hiç zorlanmadan hemen boşalıyor havası ve iniyor. Ama doldurmadan önce mutlaka şunun dışarı konumda olmasına dikkat etmelisiniz. Yoksa çadırı şişirdikten sonra bu açık kalırsa hava tekrar boşalıyor. Sizi biraz uğraştırır. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir şişirelim bakalım hep beraber. Ama yapısı itibariyle hem çekerken hem iterken çadır kanallarına hava göndermeyi başarıyor. O yüzden her seferinde enerjiniz boşa gitmeden şişirme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hareketlenmeye başladı. İçerisi hava doluyor şu anda. Çadır adeta canlanıyor. Biraz daha dolduracağım. Ondan sonra kendi kendine ayağa kalkacak zaten.
Çadır dolmaya başladığında biraz zorlanıyor pompa. O yüzden elinizle şöyle bir yardımcı olursanız hava kanallarının biraz daha açılmasına kendini biraz daha toplayacak. Evet, küçük bir yardım. Koca oğlana destek oluyoruz. Çünkü hava kanalları katlı kaldığında birbiri içinde biraz yapışabiliyor. Bu destekle ona biraz daha yardımcı oluyoruz. Çadırı şişirmeye başlamadan önce 0,6 bar demiştik minimum. Şu an 0,5 barda biraz daha hava akışı sağlayarak içeriye yeterli basınca ulaştıracağım çadırı. Evet, şu an tam 0,6 bara ulaştı ve zaten pompa zorlanıyor. Bundan sonra basmak biraz zor oluyor pompaya. O yüzden yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bağlantı hortumunu ayıracağım çadırdan. Ondan sonra devam edelim. Bahsettiğim gibi eğer buradaki butonu basılı tutmazsanız şu hortum bağlantısını söktüğünüzde buradan hava çıkacaktır ve çadırınız inmeye başlayacaktır. O yüzden mutlaka şuna dokunmalısınız. Evet. Burayı da kamufle ediyoruz. Gözükmüyor. Çadırımız hazır. Oldukça da sağlam. Şimdi geldik çadır gergilerini yapmaya. Çadırımızı konumlandırdık. Bildiğiniz gibi 45 derecelik bir açıyla çadır kazıklarımızı zemine sabitliyoruz. Burada altta bir taş var. Evet. Şimdi yolunu buldu. Bu kazıkları dört bir yandan bağlamamız ve sonrasında şuralardan çadırı gerdirmemiz gerekiyor ki çadır biraz daha hacim kazansın.
Evet, burası daha kolay oldu. Instagram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Bu çadır gergileriyle alakalı bir bağlama videosu göstermiştim. Çok etkili. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Hamakta da kullanıyorum. Çadır gergilerinde de kullanıyorum. Çok güzel bir teknik. 3 tane aynı hat üzerinde düğüm atarak gerdirme işlemini çok iyi şekilde yapıyor. Şöyle kazığımızı çaktık. Bakın. Çok rahat. Ve sökerken de çok kolaylık sağlıyor. Gayet de sağlam oluyor. Bu çadırın yan gergilerini mutlaka yapmalıyız. Çünkü sadece rüzgarlı havalarda çadırı sabitlemek için değil, çadırın bu yan brandaları biraz ağır olduğundan dolayı içeri doğru çöküyor. O yüzden gerdirmeleri kullanarak çadır dış katmanını biraz daha açıyoruz ve içeride bir hacim kazanmasını sağlıyoruz kullanım alanımızın. Şöyle gerdirdik. Gayet güzel, yeterli. Ön tarafta da çadırı gerginleştirmemizi sağlayacak bağlantı noktaları mevcut. Ama şu an çok bir rüzgar ve kötü hava şartı olmadığından dolayı ben onları kullanmayacağım. Sadece şu küçük veranda kısmını birazcık gerdireceğim. Şöyle. Bu kısmın biraz ufak olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat yağışlı havalarda ayakkabılarınızı, çantanızı vesaire içeri almak istemeyeceğiniz ekipmanlarınızı burada muhafaza edebilirsiniz. Bu yağmurlu havalarda buraya koyacağınız ekipmanları korumada gayet yeterli olacaktır. Sürekli kamp yapan arkadaşlarım bilir, bir çadır için en önemli şey havalandırma. Çünkü gece biz içeride olduğumuz sürede nefesimizden dolayı çadır içinde terleme olacaktır. Burada çok gayet yeterli bir havalandırma yapılmış çadırımıza. Madem havalandırma konusuna girdik, arkadaki küçük havalandırmamızın dışında şu yan taraftaki Pencerelerimizi evet, bu kısımları dıştan açıyoruz. Burası bir sineklik. Daha sonra içeriden de ayrı bir katman var. Bir perdesi var. Onu da açtığımızda tamamen dışarıyı görebileceğimiz ve müthiş bir havalandırma sağlayabileceğimiz sineklik bir file haline geliyor bu kısım. Aynı şekilde diğer tarafta öyle. Gördüğünüz gibi benim boyum 1.82 ve şu an gayet rahat bir şekilde çadırın içinde de aynı şekilde ayakta durabiliyorum. Çadırımızın ön kısmına giriş kapısının olduğu yere geldiğimizde yukarı sağa ve sola açılan iki tane fermuarı var. Bunda yine bir gayet kalın ve dayanıklı sağlam bir sinekliğimiz var. Bunu da toplayalım. Elimize ayağımıza dolaşmasın burada. Şöyle hemen gayet basit bir şekilde bunları katlayıp ayak altından kaldırabiliriz. Şöyle. Evet. Sinekliğin alt kısmında bir fermuar yok. Burası cırtlı bir kısım. Bunu da yine bu şekilde toplayarak kendine ait ekstra bir bağlantısı var. Bu şekilde kullanabiliriz. Tabii ne yapıyoruz? Her zaman her çadır için geçerli bu. Çadır kullanmadığımız zaman zarfı içerisinde şu sineklikleri mutlaka kapalı tutuyoruz. Neden? Çünkü içeriye sinek, böcek, herhangi bir içeride olmasını istemediğimiz küçük arkadaşlar buraya girmesin diye sinekliklerimizi kapalı tutuyoruz. Çadırın tamamıyla bütün alt zemini, her tarafı kapalı. Az önce size bahsetmiş olduğum şu içerideki perde kısmı da yine cırtlarla monte edilmiş. Topladığımızda da şöyle Hani bazı arkadaşlar şey düşünebilir, kalın bir çadır, yaz günlerinde nasıl içinde duracağız bunun falan diye akla gelebilir. İşte bu sayede şöyle bunu da tutturduğumuzda direkt dışarıya açılan sineklikli bir penceremiz var. Ve şu an mükemmel esiyor. Karşı tarafı da açarsam bunun içinde çok ferah ve rahat uyunur. Hiçbir sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, çadırımızın iç kısmı da bu şekilde. Şurada tavanda bir tane aydınlatmamızı asabileceğimiz bir nokta var. Arka tarafta iki tane daha var ve ön kısımda da iki tane daha aydınlatma vesaire asabileceğimiz, belki kış aylarında ıslanan kıyafetlerimizi araya bir ip gererek buraya asıp sobada kurutabileceğimiz bir detay. Güzel olmuş. Ben firma yetkilileriyle görüştüm. Şuraya da bir tane o askı aparatlarından yapılmasını istedim. Çünkü dışarıda oturduğumuz süre içerisinde kapının önünü de aydınlatmak istersek oradaki detay bayağı faydalı olacaktır. Gördüğünüz gibi çadırın içi oldukça ferah. Buradan bir fermuar var. Dıştaki havalandırmaya müdahale edebiliyoruz. İstersek kapatabiliyoruz. Bu da güzel. Ve evet, şurayı açabiliriz. Üst tavanları açabiliriz. Gayet aydınlık. Gökyüzünü izleyebileceğimiz bir manzara elde etmiş olduk. Hemen iki dokunuşla içerisi çok ferah bir hal kazandı. Oh. Buradan kar yağışını izleyebiliriz. Yağmuru dinleyip izleyebiliriz. Gayet güzel ya, ben seviyorum bu çadırı. Buradan da gece mesela içerideyiz. Herhangi bir çıtırtı pıtırtı oldu. Buradan fenerle dışarıya bakıp kontrol sağlayabiliriz. Aynı şekilde bu taraftaki sineklikli kısmın dış tarafını da kapattığımızda şöyle bir görüntü oluyor zaten. Oldukça sağlam. Herhangi bir şekilde yırtılacak, böyle bozulacak bir malzeme değil kullanılan malzeme. Ne buradaki sentetik kısım olsun ne de buradaki kumaş kısmı olsun. Zaten bu bir tekne brandası. Çok kaliteli bir malzeme. Yani gerçekten kullanımı uzun ömürlü olacak bir çadır ve direkler de oldukça sağlam. Şöyle bastırdığımda elimle içine itemiyorum. O kadar sağlam ki. Yani taş gibi.
Bağlantı noktaları da gayet güzel bir işçilikle kapatılmış ve birleştirilmiş. O yüzden kesinlikle bir sızıntı söz konusu olmuyor bu çadırda. Zaten bunları siz teslim almadan önce bunların gerekli basınç testleri, su testleri yapılıyor ve ondan sonra size teslim ediliyor. Şimdi çadırımızın sağ üst köşesinde bir kısım var. Burası çadır bacamızın, soba bacamızın pardon, geçeceği yanmaz bezden, yanmaz kumaştan eklenmiş bir kısım var. Ben bunun içinde daha önce kaldım. Çadır sobası da kurdum ve mükemmel, içerisi fırın gibi oluyor. Kesinlikle üşüyeceğim demeyin yani. Hiç kimse üşümez bunun içinde. Şu alana sobayı kuruyoruz. Buradan da bacamızı çıkartıyoruz. Şimdi bir de dışarıdan bakalım. Ben bugün yanımda soba getirmediğim için onun kurulumunu size gösteremeyeceğim ama şöyle hemen çıkalım. Şuraya bıraktım. Aynı şekilde aynı mantık yine cırtlar sayesinde burayı açıyoruz. Yine bu kısım da yanmaz kumaştan yapılmış. Herhangi bir temas halinde kesinlikle ısıya maruz kalmıyor. Gayet de sağlam, kalın ve yanacak bir şey değil yani, öyle söyleyeyim size. Şuradan bir küçük, bu size ilk geldiğinde burası tamamen kapalı oluyor. Siz buna bıçakla küçük bir delik açıp buradan soba bacağınızı çıkartıyorsunuz. Şuraya da yine şöyle bir koruma yapılmış. Herhangi bir yağmur falan içeri girme imkanı kesinlikle yok. Gayet güzel tasarlanmış. Bir de iç hacmi konusunda şöyle bir küçük değinelim. Sonra da videomuzu bitiririz artık. Evet, dediğim gibi benim boyum 1.82 olmasına rağmen şöyle yatacağım. Kafam kesinlikle çadır tentesine değmiyor ve ayaklarımın ucunda hala bir 10-15 santim boşluk var. Bu çadır 4 kişilik kullanım için uygun. İstif şeklinde 4 kişi olarak kullanabilirsiniz bu çadırı. Fakat şöyle bir şey var. Eğer soba kuracağım diyorsanız çadırın içine, şu alana gelecek soba. Buradan da boca çıkışı var. Çünkü mecburen bu alana geliyor. Buraya sobayı kurduğunuzda yani bu şekilde yatmak pek mümkün olmuyor. Ama iki kişi şu alana gayet rahat yatıp uzanabilir. Geceyi burada geçirebilir. İsterse eşyalarını da şu kısma koyarak burada da sobasıyla harika vakit geçirebilir.
Beni biliyorsunuz, kullanmadığım, deneyimlemediğim ya da benim kullanmayacak olduğum bir ürünü sizlere kesinlikle tanıtmıyorum. Sönmez Outdoor bu işi gerçekten hakkını vererek yapmış. Güzel bir ürün çıkartmış. Artık imkanlar dahilinde bizlere de kullanmak kalıyor. Ben eğer üşenmem hani ya da gittiğim kamplarda 2-3 gece kalıyorum diyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok rahat, doğada bir eviniz varmış gibi rahat bir şekilde kamp hayatını yaşayabiliyorsunuz. Aslında bunlar glamping çadırlar olarak bilinse de ben bunu her yerde kullanabiliyorum. Sorun yok. Çok büyük değil. Yani büyük değil derken araçtan çıktıktan sonra doğanın içinde kayboluyor zaten. <laughs> O konuda büyük değil, evet. Ama iç hacim olarak evet büyük, gayet güzel, konforlu. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben toplama aşamasında bir de sizin çadırın nasıl hızlı bir şekilde indiğini de sizlere göstermek istiyorum. Bana tahammül ettiğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çadırı toplama aşamasında da tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.